Show T V'nin gündüz kuşağında popüler yarışma programı Kuaförüm Sensin'de yeni hafta bugün yeni bölümde başlıyor. Yeni bölümlerde Best of yarışmacılar izleyici karşısına çıkarken birbirinden iddialı takım mücadele edecek. Kuaförüm Sensin yirmi üç Mart iki bin yirmi puan durumu ve günün birincisi şimdiden izleyiciler tarafından araştırmaya başladı. Kuaförüm Sensin yirmi üç Mart son bölümde yaşananlar ve puan durumu haberimizin devamında. Kuaförüm Sensin'de yeni hafta başlamış ve dün ilk bölümü Best of olarak ekrana gelmişti. Yeni yarışmacılar daha önce yarışmış ve iz bırakan kişilerdi. İşte bu yarışmacılardan Bilal Ağın ve Buse Şimşek daha önce de yarışmada bulunanlardan. Özellikle bu yarışmacıları söylüyoruz çünkü dünkü bölümde aşağıda puan tablosunda göreceksiniz diğer yarışmacılara fark attılar. Şimdi izleyenler bu ikilinin performansını merak ediyor ve aldıkları puanları araştırıyor. Peki, Kuaförüm Sensin Best of yirmi dört Mart iki bin yirmi puan durumu gün birincisi kim oldu? Kuaförüm Sensin Best of yarışmacıları arasında bu hafta hem eğlence hem gerginlik yaşanıyor. Daha önce yarışmada tecrübe sahibi olan ve yeniden yarışmaya gelen yarışmacılar artık işin nasıl ilerleyeceğini çok iyi biliyor. Yüzden yeni haftalarda Kuaförüm Sensin yarışmasında ekran başında izleyenleri büyük bir heyecan bekliyor. yirmi dört Mart Salı gün birincisi, dokuz R puan alan iki takım gün birincisi oluyor. Tunahan Dede, Mustafa Batur ve Emina Çarkoviç, Mira Akkurt birinciliğe ortak oldular.